Evet, bugün ne yapacağız bak, hazır mısın? Hepsini döksem mi ya da dökmeyeyim ya, bak son anda vazgeçtim. İlk olarak bir süngerimiz var. Bu normal bir sünger ama biraz büyük sanki. Çünkü Our Generation'ların ellerini aslında şöyle düşünelim. Our Generation'ların elleri herhalde yani şu kadar falandır ve bizim elimizin boyutuna göre de bizim süngerlerimiz de bu kadar zaten. O yüzden aslında tam onun ellerine göre bir sünger. Bunun vücut temizleme süngeri olduğunu düşünüyorum. O yüzden tuvalet kısmına koydum. Bir tane böyle, bunun ne olduğunu biliyorsun değil mi? Bu bir sıcak su torbası. Karnımız ağrıdığında, hasta olduğumuzda bunun içine sıcak su dolduruyoruz. Şuradan açıp, açılıyor mu? Ah, açılıyormuş. Bunun içine sıcak su dolduruyoruz ve bunu buradan böyle kapatıyoruz. Silikon bir yapıya sahip olduğu için de çok tatlı, çok yumuşacık. Bunu da karnımıza koyuyoruz ve karın ağrımız geçiyor. Hatta kalp şeklinde, bak üstünde kalp var. Quack quack. Bir tane de ördeğimiz var. Ses çıkartmıyor mu gerçekten ya? Deneyelim. Aa! Gerçekten de ses çıkartıyormuş. Bir tane çok tatlı ördeğimiz var. Bunu da denizde, havuzda ya da duşta kullanabiliriz. Çok tatlı bir oyuncak. Amerikan Girl'lerin bir saç kurutma makinesi. Şuradaki şey ne işe yarıyor acaba? Ah, herhalde modu. Buraya basınca ses çıkartıyor mu? Ah, kapattım. Bassam da çalışmıyor. Açtım. Bastım, çalışıyor. Rengi de o kadar güzel ki ve bebeklerimizin eline şuradan şöyle geçirebiliyoruz bunu. Bak böyle tutuyorlar. Böyle tutuyorlar. Aa, bitti bile. Aa, bunun burada ne işi var ya? Bu at fırçası. Atlarımızın kılını temizlemek, kılını taramak için bir fırça bu. Bunun burada yeri yok, bu yanlış olmuş. Ama bak burada yine kalp var. Bu kalbimi sana gönderiyorum. Bam! Bir fısfıs sprey. Bunu yüzeyleri sıkarak bezimizle temizleyebiliriz. Her yer tertemiz olur ve tozlardan da arındırılmış oluruz. Bu da bir temizlik ürünü ve bu Our Generation bir ürünüymüş. Our Generation'ın simgesi kalbi var burada. Her yerde de kalpler var. Hepsini sana gönderiyorum. Oo, işte çamaşır deterjanı. Yine Our Generation'ınmış. Ve bu kapağını açıyoruz. Buradan böyle pıt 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 döküyoruz ama şu anda içi boş maalesef, değil mi? Evet, boşmuş. Bunun içinde işte beyazları yıkamak için %100 natural, yani %100 doğal ve eco, yani dönüştürülebilir, geri dönüştürülebilir, güzel bir, sağlıklı bir new, hem de yeniymiş. Yeni OG Suds. Suds ne demek herhalde? Ben öğrenmedim bu kelimenin anlamını daha önce ama herhalde bu yıkamayla ilgili bir anlamı taşıyor. Çok güzel. Aha, sadece bakım değil, süslenmek için de eşyalar, araç gereçler bu kutunun içinde. American Girl'lerin saç düzleştirme değil tabii ki de. Saç bukleleştirme bigudisi değil. Bigudi şu saça takılan daire şeylerden. Bunun adını bilmiyorum. Saç kıvırcıklaştırıcı alet diyebiliriz. Buraya da işte yine bebeklerimiz ellerini sokuyorlar ve ya niye düzleştiriyor deyip duruyorum ya. Kıvırcıklaştırıyorlar saçlarını. Oo, bir toka buldum. Ay çok tatlı. Nedense tüm eşyalarımız, neredeyse çoğu eşyalarımızın rengi bu. Bak buraya baktığında bile yine pembe, yine pembe, yine pembe, yine pembe, yine pembe. Her yer pembe aksesuar ve eşya dolu. Niye anlamış değilim. Bir tane mandallık buldum. Bunun içine mandal koyuyoruz. Mandallarımızı bunun içine toplayalım. Hatta bunun içine tüm mandallarımı atmıştım. Bu kenarda dursun şöyle. Aa, güneş kremi hem de 65 artı UVA içeren. Yani en sağlıklılarından. Kapağı açılıyor mu diye bir deniyorum. Ah, açılmıyormuş ama tasarımı çok tatlı değil mi? Üstünde çok tatlı bir güneş var. Yani bunun burada bulunma amacını Pek anlamış değilim ben. Yani çünkü bu bizim küvetimize takılıyor. Bak şuradan takılıyor. Bu işte duş başlığımız. Bu da böyle bunları çeviriyorsun ama çalışmıyor tabii ki şu anda. Böyle döndüre döndüre şuradan pıtı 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 döndürerek suyumuzu açıyoruz ve foşur foşur yıkanıyoruz. Hatta bak bunu buraya da takabiliriz. Telefon haznesi gibi. Tam olarak böyle. Aa, boş bir çanta buldum. Aslında bu makyaj çantası gibi bir şey olabilir. Hadi bunun içine bulduğumuz aksesuarları, yani içine konulabileceğini düşündüğümüz şeyleri koyalım. Mesela ben buna dışarı çıkarken çantama koyacakmışım bu çantayı diyelim. Güneş kremimi attım. Tokamı attım. Şimdilik bu kadar. Sonra daha çok dolduracağız bunun içine. Bakalım burada ne varmış? Ay ters oldu. Heh. OG Fluffs mı? Sheets mi? Natural Fabric Softener Sheets mi? Aa, Türkiye'de böyle bir şey yok arkadaşlar. Bu neymiş biliyor musunuz? Çamaşır makinesinin içine atmak için yumuşatıcı pamuk doğal kağıtmış. 50 tane kağıt varmış içinde. Türkiye'de bunlardan yok. Ben daha önce hiç görmedim kullananı ya da marketlerde görmedim yani. Fluff diye geçiyormuş. Sheets demek işte kağıt demek. Softener demek yumuşatıcı demek. Fabric demek kumaş demek. Natural demek de doğal demek. 50 tane sheet yani 50 tane kağıt fluff varmış içinde. Brrrr. Tabii brrr diye ses çıkartır mı ütüler Allah aşkına Ceylin sen de. Ama yine ve yine pembe çok tatlış bir ütümüz var ve kablosuz, yani en güzelinden. Oo, bu sefer de 60 FPS güneş kremimiz var ama zaten biz çantamıza 65 FPS olanı koymuştuk. Bu zaten sanki duştan sonra sıkılacak gibi bir şey. Hani ötekisi böyle daha çok krem gibiydi. Yanımıza alabilirdik. Bunu yanımıza almayız herhalde. Yani bunu böyle tuvaletimizde durur, ara sıra çıkartır. Ara sıra değil, her duştan sonra falan kullanırız. Ay bir tane şampuan buldum. Bu şampuanımı da buna koymayacağım. Çünkü şampuana ihtiyacımız yok yani. Böyle bir tane şampuan. A la fraise yazıyor. Ne demek bilmiyorum. Burası İngilizcesiymiş. Strawberry shampoo yani çilek şampuanı. Burada da shampooing à la fraise yazıyor. Demek ki bu Fransızca olduğu için fraise demek ki çilek demekmiş. À la da hani şunlu bunlu demek herhalde. À la fraise çilekli, shampooing shampoo demek. Yani şampuan. Ay bir tane yüz maskesi buldum. Wow. Sanırım bu bir parfüm. Öyle olduğunu düşündüğüm için bunu da çantama koyacağım. Diyecektim ki sığmayacak gibi buna. Ay böyle bir zorluk istemem. Zaten bu kadar büyük parfüm olur Allah aşkına. Bir tane duş lifi buldum. Duş lifini de yine çantamıza koymamıza gerek yok ama şunun kaliteliğine bakar mısın? Sanki gerçek bir duş lifiymiş gibi değil mi? Yine böyle parfüm gibi bir şey buldum. Ne olduğunu tam çözemedim ben bunların. Herhalde iksir şişesi falan yani. Çünkü en çok ona benziyor. Oo, bir maske buldum. Bunu yanıma alacağım. Olur olmadık yerlerde toplu taşımada vesaire maske kullanımı hala daha mevcut ve bebeğimiz maske kullanmak isteyebilir. Bir tane daha fıs fıs buldum. Pırt pırt pırt. Bu sefer pembe değil mor. Mesela ötekisi yer temizleme, zemin temizleme. Bu da klozet içi temizleme için olabilir. Yani farklı farklı amaçlar için farklı farklı şeyler fıs fıslar kullanabiliriz. Bak bak ne buldum. İki tane böyle kapak vardı ayrı ayrı. Sonra bunları birbirlerini buldular. Ama bunun içine bir şey koymak gerekir. Ne koymak gerekir? Tabii ki de diş fırçası. Diş fırçamı bunun içine yerleştiriyorum. Kapağımı da kapatıyorum. Ve tabii ki de bunu çantama koyacağım. Dışarıda yemek yedikten sonra dişlerimi fırçalamam gerekebilir. Aa, bir tane daha 60 FPS güneş kremi çıktı. Bunu da kenara koyalım. Ve burada da bir tane Feel Better Soon diye. Hatta bu kalbi de anneler çizmiş. Gül ablayla Buse abla çizmiş olsa gerek. Böyle güzel dilekler var. Bu bir geçmiş olsun kartı.
Hope you feel better soon. Umarım yakında iyi hissedersin. Get well soon. Sandy. Sandy yazmış bunu. Bunu da Olivia yazmış. Get well soon da yakın zamanda iyileş demek. Bakalım başka İngilizce var mı? Wishing you a speedy recovery diyor. Ne demek o da? Sana hızlı bir iyileşme diliyorum demiş. Hugs and kisses. Kucaklar ve öpücükler. Aha, böyle bir şey buldum. Bu bir şurup. Belki dışarıda hasta oluruz diye şurubumu da ben yine çantama koyacağım. Oo, oje. Dışarıda oje sürmem gerekebilir. Eğer ojemi yetiştiremezsem, evde sürmeye vaktim kalmazsa ben de çantama koyarım. Dışarıdayken sürerim. Düt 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 düt. Dışarıda ateşim çıkabilir. Gayet de olası bir şey bu ve bunu ölçmek için tabii ki de bunu yanıma alacağım. Oo, bir first aid kitim var. Yani ilk yardım kiti. Hadi bakalım bunu açalım. Aa, neler neler var. Bak bir tane daha şurup çıktı. Peroksi. Ha, bu şurup değil, bu şey. Bunun adı neydi arkadaşlar? Böyle pamuğa konuluyordu da yara olan yerlere tentür diyot mu deniyordu acaba? Buna şu an ihtiyacımız yok. Çantamıza koymamıza gerek yok. Bu neymiş? Yine bir tane böyle bir ilaç. Buna da gerek yok. Bir tane daha ateş ölçer. Zaten bizim ateş ölçerimiz vardı ama burada ihtiyacımız olabileceğini düşündüğüm bir şey var. O da yara bantları. Hem de ay takılmış buraya. Hem de rengarenkler. Hiç şu açılmamış olanı çantamıza koyalım. Bunları da geri kapatalım. Çantamıza yara bandımızı da yerleştirelim. Oo, bir tane toka çıktı. Yedek toka tabii ki de gerekli. Onu da koyuyorum. İki tane bakım yaparken gözüme koymalık salatalık. Buna ihtiyacım yok. Çantaya koymayalım. Bir tane böyle strawberry conditioner çıktı. Bu da saç kremi. Yanıma almayacağım bunu da. Ve şimdi bunu doldurma zamanı. Bir sürü bak. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane mandalım var. Hepsini buraya yerleştirdim. Bir tane böyle fırçam var. Bu da vücut fırçası. Bunun da gerek yok. Kenara aldım. Böyle bir şey çıktı. Bunun içine de ben işte güneş kremimi, saç kremimi ve şampuanımı koyacaktım ki ay sığmıyor. O zaman bunları çıkaralım. Bunu koyalım. Ha, bu hiç sığmıyormuş. O yüzden bunu hiç koymamış olalım. Bunu koydum. Bunu koydum. Bunu koydum. Başka koyabileceğim bir şey yok. Ha, şunu koyabilirim aslında. Böyle bir tane tarak. Vallahi sığmadılar. Bu ikisi yeterli o zaman. Son bir şeyimiz kaldı. O da bu çanta. Çantamız kocaman bir çanta ve büyük ihtimalle bir yatılı pijama partisinden kalma bir çanta. Hadi içini inceleyelim. Oo, bir tane parfüm çıktı ve güneşte parıldayan şu glitter'a bak. Çok güzel. Parfümümüzü çantamıza koyacağım. Yani bu çantama. Bakalım başka ne varmış? Bir tane daha sıcak su torbam var. Buna gerek yok. Oo, bir yara bandı gibi bir şeyim var. Buna da gerek yok. Sargı bezi galiba. Aa, bir parfüm daha. Aslında bundansa bunu koymak daha iyi. Çünkü daha küçük. Bu ne? Herhalde bu da saç kremi gibi bir şey. Buna da gerek yok. Oo, diş fırçası aldık ama diş macunu unutuyorduk az daha. Hemen bunu da yerleştirelim. Bir tane daha böyle iksir kabı gibi bir şey çıktı. Sen de git. Aa, diş ipi açılıyor mu? Açılmıyormuş. Bunu da koyalım. Ve bir tane daha böyle bir kap. Evet, mandallarımızı da yana alalım. Çantamızı doldurduk. Kapağını kapatalım. Fermuarımızı çekerek.
İşte bu minik bakım çantamı kendi büyük çantama koyacağım. Ve seyahatlerimde çok işime yarayacak çünkü içinde her şey var. Na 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 na. Bu çantamı gideceğim ve benim büyük çantama koyacağım ya da belki de hani şimdi seyahate çıktığımı düşün, yurt dışına ya da şehir dışına gittiğimi düşün. Bavulumun içine bunu yerleştirebilirim veya sırt çantamın içine yerleştirebilirim veya elimde taşıyabilirim çünkü bu önemli şeylerin içinde olduğu bir şey. İlacım mesela içinde, ateş ölçerim içinde, diş fırçam, diş macunum, acil durumlarda gerekli olacak şeyler içinde bunun. O yüzden bu çantamı yanıma alacağım ve her daim yanımda tutacağım. Evet, bu videoluk bu kadar. Sağlık, mutluluk, eğlenceyle kal. Oyun oyna ve çocuk kal. Hoşça kal.